Evet arkadaşlar, bundan bir önceki videomuzda sizlere aşı kalemi hakkında bilgi vermeye çalışmıştım. Aşı kalemi ne zaman alınır, nasıl alınır, ağacın neresinden alınır, aşı kalemi alırken nelere dikkat edilmeli, size bunlar hakkında bilgi vermiştim. Neden aşı kalemi alıyoruz, neden saklıyoruz, bunlar hakkında konuşmuştuk. Şimdi bu videomuzda da arkadaşlar aşı kalemini nasıl muhafaza ederiz, ne kadar muhafaza edebiliriz, hangi şartlarda nasıl muhafaza edersek ne kadar uzun muhafaza edebiliriz, bunu anlatmaya çalışacağım kısaca. Evet arkadaşlar, aşı kalemlerimizi e, aldık. E, artık Mart başına kadar alabilirsiniz. Yani ağaçlar uyanmadan, patlamadan. Aşı kalemlerini neden alıyorduk? Aşı takvimini uzatmak için. Yani e, istediğimiz zaman aşı yap, yapabilme imkanı e, bulabilmek için, yakalamak için e, aşı kalemlerimizi alıp muhafaza ediyorduk. Yani ben ona şöyle e, tarif ediyorum. Aşı takvimini geniş tutmak için, e, yani geniş bir aşı takvimine sahip olmak için aşı kalemlerimizi alıp muhafaza ediyoruz. Şimdi şöyle aşı kalemlerimizi aldık arkadaşlar. Şöyle bakın, bunlar ceviz kalemi. E, iki kalem çıkacak şekilde, yani şurası şurası bir kalem, şurası da ikinci kalem. İki kalem, yani en az iki kalem sığacak şekilde muhafaza ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu ceviz kalemi, şöyle büyük streçimiz var arkadaşlar. Ee, arkadaşlar da bunu çok soruyorlar. Bunu nereden alıyorsunuz diye. Bunu arkadaşlar temizlik malzemesi satan ve ambalaj malzemesi satan yerlerden alabilirsiniz. Hatta fiyatını da söyleyeyim. Geçen sene kırk liraydı. Bu sene seksen lira olmuş. İki katı. Ee, bu aşıda kullandığımız streç de bu streç arkadaşlar. Aynısı. O da çok soruluyor. Bunu şöyle şu ebatlarda herhangi bir şeyle kesebilirsiniz. Ee, elektrikli testereyle kesebilirsiniz. Yani marangoz bir arkadaşınız varsa ona kes, yani ona kesebilirsiniz, ona kestirebilirsiniz. Kendiniz kuvvetli bir bıçakla kendiniz kesebilirsiniz. Veyahut da yani el hızarıyla da kesebilirsiniz. Kestikten sonra önemli olan e, kesilen yerler, kesilen yerler, evet kesilen yerler yapışıyor, açılmıyor. Onu önlemek için de e, kestiğiniz kısmı şu keskin bir bıçakla güzelce tıraş ediyorsunuz. Ve aynı hazır alınmış gibi arkadaşlar işinize yarıyor. E, ve kullanabiliyorsunuz o şekilde.
Babam her sene öyle yapıyor.
Evet, ben e, daha öncelerden hazır alıyordum internetten ama o daha hesaplı hesaplıya geliyor. İşte hem istediğim ebatta kesiyorum. E, hem biraz daha ekonomik oluyor. Şimdi kalemlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Ceviz kalemlerimizde arkadaşlar, ceviz kalemlerinde e, ceviz kalemlerinde direkt Neredeyse düşürüyorduk. Ceviz kalemlerinde arkadaşlar direkt e, ceviz kalemlerinizi hemen streçe sarabilirsiniz. Başka bir işlem yapmanıza gerek, gerek yok. Şimdi diğer meyve kalemlerinde bir başka bir sistem daha var. Onu da göstereceğim size. Şöyle kalemlerin kalemlerin hepsi aynı yöne bakacak şekilde şu şekilde kalemlerimizi alıyoruz. Şöyle streçin üzerine koyuyorum. Şöyle.
Değil mi oraya?
Yok. Şöyle streçin üzerine koyuyorum. Şöyle sarmaya başlıyorum. Şurada bir kısım şurada bir kısım fazlalık bırakıyorum önce. Böyle sarmaya başlıyorum. Bir iki tur döndürdükten sonra, çünkü bu hava almaması gerekiyor. Bir iki tur döndük, döndükten sonra o boşluğu şöyle kapatıyorum arkadaşlar. Sonra sonra bu streçi elime alıyorum. Şu şekilde. Şöyle çapraz sarmaya başlıyorum. Ki öbür ucu da kapansın. Sonra çeviriyorum streçi elimde. Öbür ucu da kapandı. Tekrar geri sarıyorum. Şöyle sert bir şekilde gördüğünüz gibi buradan kesiyoruz. Ve ceviz aşı kalemimiz bu şekilde arkadaşlar. Bunu eğer evinizde, buzdolabınızda yer varsa buzdolabının sebzeli kısmında veyahut da aşı yapacağınız bahçede toprağın ee, otuz otuz beş santim altında yaklaşık şöyle şu kadar e, bir mesafe toprak kazıyoruz ve bunu toprağa yatırıyoruz bu şekilde, dik değil, bu şekilde yatırıp üzerini toprakla kapatıyoruz.
Toprağa.
Çünkü kalemlerin en iyi muhafaza sıcaklığı artı bir derece ile dört derece arasında. E, o sıcaklıkta buzdolabında, buzdolabının sebzelik kısmında ve toprağın otuz otuz beş santim altında mevcut arkadaşlar. Ceviz kalemlerini bu şekilde muhafaza ediyoruz. Şimdi meyve kalemimiz var elimizde. Şöyle.
Ceviz de meyve değil mi?
Ceviz de bir meyve de. Yani ceviz harici diğer meyve kalemlerimizi de şöyle arkadaşlar. Gazetemiz var elimizde. Şöyle. Önce gazetemizi ıslatıyoruz. Şöyle.
Suyla.
Evet, normal su. Şöyle ıslattım. Sonra kalemlerimizi bu şekilde koyuyoruz ıslak gazetenin üzerine. Gazeteyi beraber sarıyoruz.
Evet. Islak gazeteye sardık. Nemli gazeteye. Sonra gene streçimizi açalım. Şöyle. Şu şekilde. Tabii bunu siz istediğiniz şekilde sarabilirsiniz. Yani benim yaptığım gibi yapmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz gibi sarabilirsiniz. Burada önemli olan şey arkadaşlar hava aldırmamak. Hava aldırmamak, havayla temasını kesmek. Ben böyle sarıyorum. Şöyle. Şöyle bir tur atıyorum. Burada şurasını kıvırıp tekrar bir iki tur attırdıktan sonra bunu kesiyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bir e, basit yöntem daha göstereceğim. O da şöyle kalemlerimizi aldık. Bir arkadaşımıza, eşimize, dostumuza göndereceğiz bunu. Ee, benden çok kalem talep eden oluyor. Ben böyle bir yöntem e, buldum kendi kendime. Ee, siz de mesela bir dostunuza, eşinize, arkadaşınıza kalem göndereceksiniz. Şöyle peçete veya kağıt havlu arkadaşlar. Bunu ıslatıyorum. Şöyle ıslatıyorum bunu. Bunu kalemin, kalemlerin alt tarafı, şu üst tarafı bu. Kalemlerin alt tarafı buna gelecek şekilde bunu sarıyorum.
O iki kat peçete.
Evet. İki kat peçete. Hatta sardıktan sonra üzerine biraz daha sıkıyorum. Şöyle.
İyice tutsun.
Evet, ıslak kalsın. Çünkü bu arkadaşlar ee, çünkü bu yani sizi bunu yani kargoyla gönderdiği zaman en az iki gün falan dışarıda kalacak bu. Dışarıda nemini, e, kalemler nemini kaybetmesin. Yani su kaybetmesin diye bu şekilde alt taraflarına e, ıslak peçete sarıyorum ve güzelce suluyorum orayı. Ondan sonra sarma işlemine geçiyorum. Şöyle. Gene aynı şekilde öbürküsünün aynı kalem saklamakla aynı şekilde bu şekilde sarıyorum.
Ben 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 arkadaşlarıma kalem gönderirken ekseri bu şekilde kalem gönderiyorum. Çünkü bu yani garanti, e, kalem dışarıda kalacağı için bir iki gün e, bu şekilde nemini muhafaza etmiş oluyoruz arkadaşlar. Kaç tur döndürdükten sonra bunu yırtıyorum. Evet. Bu şekilde şöyle. Arkadaşlar bu kalem Türkiye'nin her yerine gider mesela. İstediğiniz yere bu şekilde gönderebilirsiniz. Çünkü altı ıslaklık var. Bu kalemi her yere gönderebilirsiniz. üç dört gün veya dört beş gün bu şekilde muhafaza olur. En son arkadaşlar mesela kalemimizi aldık. Şöyle etiket aldım ben. Etikete, etikete yazıyorum. Mesela bunlar neydi? Chandler.
Cevizi.
Chandler ceviz. Çünkü e, ben bayağı kalem alıyorum. Kalemler birbirine karışmasın diye. Şöyle üzerine yapıştırıyorum. Ve bu şekilde bir e, üzerine etiket vurmuş oluyorum ki kalemleri sonra karıştırmayalım. Evet arkadaşlar, kalem muhafaza etme, e, evde kalem muhafaza etme yöntemimiz bu. Ceviz kalemlerimizi aldıktan sonra onu da e, tarlada, toprak altında nasıl muhafaza ederiz onu da göstereceğim size. Evet kızım, gelebilirsin. Türkiye'nin en küçük aşıcısı Serra Sultan ve benim kameramanım, güzel kızım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
Hepinize bol aşılı günler, selamlar.